Merhaba sevgili çocuklar. İnşallah hepinizin sağlığı sıhhati iyidir. İyi olmanızı Yüce Rabbimden niyaz ederim. Bugünkü hikayemize başlayalım mı? Hikayemizin ismi Hazreti Ömer. Hazreti Hamza'nın aralarına katılması Müslümanları çok sevindirmişti. Özellikle de Ömer'in kız kardeşini. Müslüman olan bu kutlu kadının yüreği ümitle doluvermişti. Ömer de Hamza gibi Müslüman olur herhalde diye düşünüyordu. Düşündükçe sevinçten içi içine sığmıyordu. Evet, ağabeyi Ömer yiğitti, mertti ama yüreğinde Allah sevgisi olmadıkça yiğitlik, mertlik nereye yarardı ki? Ah ne olurdu da Müslümanlığı seçseydi. O zaman bambaşka bir insan olurdu elbet. Daha güçlü, daha korkusuz ama sevgi dolu bir insan. Tıpkı Hazreti Hamza gibi. Hazreti Hamza'nın Müslüman olmasından sonra iyice kaygılanmaya başlamıştı müşrikler. Bu olayın ardından hemen toplandılar. Ebu Cehil bu önemli toplantıya Ömer'i de çağırmıştı. Bütün ümidi ondaydı. Hemen söze başladı Ebu Cehil. Ey Mekkeliler! Bildiğiniz gibi Hamza da Müslüman oldu. Onlar gitgide güçleniyor. Biz ise zayıflıyoruz. Bu gidişe artık bir son vermemiz gerek. Tek çaremiz var, Muhammed'i öldürmek. O ölürse çevresindekiler dağılıp tekrar bizim yanımıza dönerler. Bir ara sustu, göz ucuyla Ömer'i süzdü, sonra yüksek sesle devam etti. Ebu Talib'in yeğenini öldürecek olana yüz deve ve yüz altın vereceğim. Tam yüz deve ve yüz altın. Kısa bir sessizlik oldu. Herkesi bir düşünce almıştı. Yüz deve ve yüz altın. Bu ne büyük ödüldü böyle. Üstelik bu işi başaran kişi parmakla gösterilecekti. Ünü bütün Mekke'ye, bütün komşu kentlere yayılacaktı o kahramanın. Ama Ebu Talib'in yetimini öldürmek hiç de kolay değildi. Müslümanlar onun için canlarını vermekten çekinmezlerdi. Hem aralarına Hamza da katılmıştı artık.
Yeğenine dokunanı sağ bırakmazdı o. Müşrikler bunları düşünürken Ebu Cehil'in sesi duyuldu. Tekrar ediyorum, yüz deve ve yüz altın. Yok mu aranızda bu işi yapacak kahraman? Aynı anda sert bir ses duyuldu. Ben, ben varım. Bakışlar bu sesin sahibine çevrildi. Ömer de o. Yiğitler yiğidi Ömer, korkusuz Ömer, bastığı yeri titreten Ömer. Develerin de altınların da senin olsun dedi Ömer. Bu işin onuru bana yeter. Ebu Cehil sevinçle Hazreti Ömer'e sarıldı. Biliyordum zaten. Böyle bir cevap vereceğini biliyordum. Çünkü böyle güç bir işi ancak sen başarırsın. Müşrikler daha şimdiden Ömer'i kutlamaya başlamışlardı. Bu iş olmuş, bitmiş sayılırdı artık. Ömer gibi bir yiğit sözünü yerine getirmez miydi hiç? Evet çocuklar, bu hikayemizi beğendiniz mi? Yeni hikayemize başlayalım mı? Hikayemizin ismi kırkıncı Müslüman. Gururla yürüyordu Ömer. Üstelik öfke içindeydi de. Böyle işlere giriştiğinde hep öfkeli olurdu zaten. Yolda Nuaym isimli bir komşusuyla karşılaştı. Onun bu öfkeli ve gururlu halini gören akrabası Nuaym yine bir şeyler olduğunu anlamıştı. Çekingen çekingen yaklaştı. Böyle elinde kılıcınla nereye gidiyorsun ey Ömer? Ömer öfkeyle cevap verdi. Muhammed'i öldürmeye. Kulaklarına inanamıyordu Nuaym. Hemen koşup Allah'ın elçisine haber vereyim diye düşündü. Ama korkuyordu. Güçlükle konuştu. Vazgeç bu düşünceden Ömer. Onu öldürmek öyle kolay mı? Müslümanlar bir an bile yanından ayrılmıyorlar. Diyelim ki bir fırsatını bulup öldürdün. Onların elinden nasıl kurtulacaksın? Üstelik Hamza da onlara katıldı. Bu sözlere çok öfkelenmişti Ömer. Hemen Hazreti Nuaym'ın yakasına yapıştı. Sen de mi Müslüman oldun yoksa? Söyle, sen de mi? Nuaym gerçekten de çok önceleri Müslüman olmuştu. Ama gizliyordu inancını.
Ey Ömer dedi. Kız kardeşinle kocası bile Müslüman oldu. Hiç değilse onların hatırı için bu kararından vazgeç. Ömer neye uğradığını şaşırmıştı. Duyduklarına inanamıyordu sanki. Neler söylüyordu bu adam? Demek kız kardeşi bile Müslüman olmuştu. Hayır diye haykırdı. Hayır, benim kardeşim Müslüman olamaz. Hazreti Nuaym'ın yakasını bırakıp kız kardeşinin evine doğru koşmaya başladı. Bu sırada Ömer'in kız kardeşi ile kocası Hazreti Said yine bir sureyi ezberlemeye çalışıyorlardı. Hazreti Said bir kağıt parçasına yazdığı kutlu sureyi yüksek sesle okuyor, eşi de onu dikkatle dinliyordu. Biraz sonra şiddetli bir gürültü duydular. Dona kalmışlardı. Kapıyı tekmeleyerek içeri giren Ömer karşılarında duruyordu. Hemen ellerindeki kağıdı saklamaya çalıştılar. Öfkeyle bağırdı Ömer. Nedir o gizlediğiniz? Karı koca endişeyle bakıştılar. Ömer daha bir öfkeyle bağırdı. Verin bakayım onu. Hazreti Said, o kağıt parçasına abdest almadan dokunamazsın ey Ömer diye karşılık verdi. Çünkü onun üzerinde Yüce Rabbimizin buyruğu yazılıdır. Bu cevap Ömer'i öfkeden çılgına çevirmeye yetmişti. Demek duyduklarım doğruymuş. Siz de Müslüman oldunuz ha? Acımasızca vuruyordu şimdi. Kız kardeşinin yüzü kan içinde kalmıştı. Kadıncağız bir yerden kağıt parçasını saklamaya çalışırken bir yandan da yazıklar olsun sana diye inliyordu. Öldürsen bile yüce dinimizden dönmeyeceğiz. Biraz sonra öfkesi dinmişti Hazreti Ömer'in. Kanlar içindeki kardeşine baktı. Yaptıklarına pişman olmuş gibiydi. Odanın bir köşesine çöktü. Başı ellerinde bir süre kala kaldı. Sonra pişmanlık içinde mırıldandı. Az önce okuduklarınızı dinlemek istiyorum. Onun bu sözleri üzerine karı koca sevinçle bakıştılar. Hazreti Said kağıt parçalarını aldı, güzel, duygulu bir sesle okumaya başladı. Bu sırada kardeşi merakla Ömer'e bakıyordu ki bir de ne görsün. Ağabeyinin gözlerinden yaşlar süzülmüyor mu? Evet evet, yanlış görmüyordu. Ağlıyordu Ömer.
O katı yürekli ağabey gitmiş, yerine duygulu, ince ruhlu, bambaşka bir adam gelmişti. Bugünkü hikayemizin sonuna geldik. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.